Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dizilerde 4. testte kalmıştık. 4. testte çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda bu testimizde şöyle bir genel olarak baktığımızda toplam sembolünü kullanmaya çalışacağız. Toplam 16 tane soru çözeceğiz. Bilginiz olsun. Toplam sembolü müfredatımızda kavram olarak var ama hani onun formülleri falan yok. Toplam sembolü ne demek? Toplam sembolü hani mesela şöyle anlatayım. Mesela burası K, bizim bir aslında fonksiyonumuzun kuralının genel teriminin işte değişkeni, tamam mı? K. Burası da atıyorum mesela n kaça kadar gideceğini söyleyecek. Mesela nasıl söyleyelim? AK diyelim. Siz buradaki K gördüğünüz yerine yazacaksınız? 1 yazacaksınız. Daha sonra kaç yazacaksınız? 2 yazacaksınız. Daha sonra kaç yazacaksınız? 3 yazacaksınız gibi kaça kadar üst sınır olan n'e kadar devam edeceksiniz. Tabi burada AK diye belirttim. Mesela şöyle de yapabilir isterse. Tabi hani şöyle gösterir. Mesela 1'den 2'ye kadar xn der. Siz buradan ne anlarsınız? X1 artı x2 anlarsınız. Yani size mesela atıyorum ikinci dereceden bir denklem verir de bu şekilde belirtir. Ha, size aslında ne soruyormuş? Kökler toplamını soruyormuş diye ne yapabilirsiniz? Yorum yapabilirsiniz. Sadece anlam ve kavram olarak bizi müfredatımızda olan kısmı bu. Şimdi mesela bize diyor ki toplam sembolüyle gösterilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Dikkatli baktıysanız hep kaçar kaçar artmış? Üçer üçer artmış. O zaman bizim aritmetik bir dizi bu aslında. Artış miktarı sabit. Ben bunu söylemiştim size. Hani genel terimin başındaki katsayı ne olacak? 3 olacak. N'in katsayısı 3 olacak. N'e 1 verdiğinizde 5 olması için kaç olsun burası? 2 olsun. Şimdi biz genel terimi bulduk. Yalnız biz bunu toplam sembolüyle belirtmek istersek bakın hep K'ya bağlı yazdığı için biz değişkenimizi K'ya çevirelim. K kaçtan başlasın? 1'den başlasın. 1 verdiğimde 5, 2 verdiğimde 8. 35 olması için de kaç olması lazım? 11 mi olması lazım? 1'den 11'e kadar 3K artı 2 şeklinde ilerlemesi lazım. O zaman doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Ceyhan gelecek diyebiliriz ilk sorumuzun çözümü için. İfadesinin açılma şekli hangisidir dediğinde K'ya 2 vereceksin, 3 vereceksin, 4 vereceksin. Daha sonra bunları toplayacaksın. Tamam. K'ya 2 verdiğinde ne yaptı? 3 bölü 5 yaptı. İşte 3 verdiğin zaman ne yaptı? 3, 4 bölü 6 yaptı diye ilerleyecek bu. En son 21 verdiğinde 22 bölü 21 verdiğinde kaç oluyoruz? 24 mu oluyor? Şeklinde ilerleyecek. 22 bölü 24 var mı? Yanlış mı söyledim? 21 dersem 22, 21 dersem 24. Ama hani sadece sadeleştirmiş, orada bir fake atmış bize. 11 bölü 12 de bizim kabuldür. Sonuçta sadeleştirmiş onda bir. Sonuçta aynı değere sahip. Doğru. Tamam. O yüzden ikinci sorumuza cevabı ne geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi diyebiliriz.
Şimdi burada ne demiş? Bunu bul demiş, sonra 1 ekle demiş. Peki yani K'ya 1 veriyorsun, 2, 2 veriyorsun, 4, sonra 10 veriyorsun, 20, bunu bul, daha sonra da 1 ekle demiş. Şimdi o zaman bunların toplamı mesela 2 parantezini alırsak aslında 1 artı 2 artı diye gidip 10'a kadar toplayacağız. Artı 1. Peki burası ne yapar? 10 çarpı 11 bölü 2'nin 2 katı artı 1 yapar. 2'ler gitti. 110, 1 daha 111 yaptı. Doğru cevabımız. Yani 3. sorunun cevabı Denizli'ymiş arkadaşlar. 4'te ne diyor? Şuradaki ifade yani mantık bu şekilde basit. Çok kavram karmaşıklığı yok yani aslında. 1 verdiğinde 2, 2 verdiğinde 3, kaça kadar 6 verdiğinde 7'ye kadar olan topla diyor. Bunları topla diyor. Toplarız abi, ne var ki bunda? 2 yazalım hatta 2, 3, 4, 5, 6 diyelim, toplayalım. 10 yaptı, 15 yaptı, 20 yaptı, 27 yaptı gibi diyebiliriz, tamam. Bu da 4. sorumuzun cevabıydı. Geldik 5'e. Anam orada kaç tane soru var ya? 1, 2, 3, 4. İyi, 4 tane sığdırmış. Normal. Geldik 5'e. Şimdi K'ya bak, bu bir şey aslında, bir kalıp bu. Bir 1 veriyorsun, 2 veriyorsun, 3 veriyorsun, 4 veriyorsun. Bunu başka ifadelerin başına da koyuyor. Bilginiz olsun. Fonksiyonda falan da karşımıza gelebilir bu toplam sembolü. 1 veriyorsun ne oluyor? Eksi 1 oluyor. 2 veriyorsun ne oluyor? Pozitif oluyor. Çift olduğu için burası 1 oluyor. O zaman bak ne oldu? 0 oldu toplamları. 3 verince eksi 1 oldu. 4 verince 1 oldu. Bak ne oldu? Toplamları 0 oldu. Şimdi 13. 1'den 13'e kadar kaç tane var? 13 tane var. Yani ikili ikili grupladığında bir tane arttı. O artan da 13 yazdığın zaman ne gelecektir o zaman doğru cevabımız? Eksi 1 gelecektir diyebiliriz. Bu da 5. sorumuzun cevabıydı. Bak hemen arkasına bunu söylemiş. Eksi 1 ile 5 arasında eksi 1 üzeri k. İşte bak burada bahsettiğim gibi işlem yapacağız. Bizim buradaki k bu ifadeyi ne yapacak? Bir eksi yapacak, bir artı yapacak. Şimdi bakalım bir. Eksi 1 verirsek k'ya o zaman ne geldi? Eksi parantezinde eksi 1 yazdım. Burası eksi 1 oldu. Şimdi 0 verdim. Eksi 1'in 0. kuvveti 1'dir. 0 verdim 2 geldi. Şimdi sıra geldi. Eksi 1 verdik. 0 verdik. 1 vereceğiz. 1 verdik. Eksi geldi. 1 verdim 3 oldu. 2 verdim. Ne oldu burası? Pozitif oldu. Yani ne geldi? 4 geldi. O zaman buradan hep ne geliyor arkadaşlar? 1 geliyor. 1 geliyor. Peki burada kaç tane terim var? Eksi 1'den 5'e kadar 7 tane terim var değil mi? O zaman ikili ikili grup yapacağız. Bakın 4, eksi 5, 6, eksi 7 gelecek. Yani buradan eksi, buradan artı 1, buradan artı 1, buradan artı 1 geldi. Eksi 7 ile beraber cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana oldu diyebiliriz. Bu da 6. sorumuzun çözümüydü. Şimdi eksi 1 veriyorsun, 0 veriyorsun, 1 veriyorsun, 2 veriyorsun. Eksi 1 verdiğinde sin eksi pi bölü 2, eksi 90. 1, 0 veriyorsun şimdi. 0 verdiğinde sinüs 0. O zaman ne yapıyor? 90 90 artacak. Sinüs 90, sinüs 180.
En son 2 verdiğinde değil mi? 2 pi bölü 2'den pi sinüs 180. O zaman sinüs eksi 90 sinüs 270'e tekabül ediyor. Eksi 1, 0, 1, 0. Bunların toplamını soruyor. Toplam sembolü var çünkü arada. Topladığınız zaman ne gelir? 0 gelir diyebiliriz. Bu da 7. sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik 8'e. Şimdi burada bizim değişkenimiz k ama sizin burası sabit. Yani sen k'ya eksi 3 verince de eksi 2, eksi 2 verince de eksi 2 gelecek. O zaman burada eksi 3'ten 2'ye kadar kaç tane var? 6 tane var. O zaman 6 tane eksi 2'dir burası. Sonra artı 0'dan 4'e burada kaç tane var? 5 tane var. O zaman bu da 5 tane 3 demektir. O zaman ne yaptı? Eksi 12, 15 daha kaç yapar arkadaşlar? 3 yapar diyebiliriz. Bu da 8. sorumuzun çözümüydü. Geldik 9'a. 9'da ne yapıyoruz? Eksi 1 veriyoruz. 1 fazlasının kübünü alıyoruz. Eksi 1 verirsek 0'ın kübü. 0 verirsek 1'in kübü. 1 verirsek 2'nin kübü. 2 verirsek 3'ün kübü. 3 verirsek 4'ün kübü oldu. 64, 27, 8, 1, 0. Bunları ne yapıyoruz? Sonra topluyoruz. 64, 80, 91, 92, 99, 100. Ben onları <laughs> böyle topladım da kafamda öyle çizgiden çekiyorum. Sayıları kafamdan sıktım. Toplamları 100 yapıyor ama, tamam mı? İşte 64, 27 daha kaç yapıyor? 91, 99, 100 yapıyor. Peki. Burada ne diyor? K küp. O zaman eksi 9'dan 10'a kadar olan sayıların kübünü alacağız. Eksi 9'un kübü, eksi 8'in kübü. Allah Allah, bunları toplamayacağız değil mi? Bak orada bir fake var aslında. Bu şimdi bu geliyor. 0'ın kübü. Sonra buraya 9'un kübü yazınca mesela bak bununla bunun toplamı gidecek. Bununla da bunun toplamı gidecek. O zaman şuradaki arkadaşlar şuradaki arkadaşlar birbirini götürecek. Yalnız orada bir 10'un kübü kalacak. Ona dokunamayacağız. Yani götürmeyecekler. Oradan da kaç gelecek? 1000 gelecek diyebiliriz. Yani buradan da 10. sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi diyebiliriz. Hadi bakalım bu tarafa geçiyor muyuz? Yok, daha geçemiyormuşuz ya. 11 var. Logaritma 2 tabanında k bölü k artı 1. 1 veriyorsun. Logaritma 2 tabanında 1 bölü 2 artı logaritma 2 tabanında 2 veriyorsun. 2 bölü 3 artı logaritma 2 tabanında 15 veriyorsun. 15 bölü 16. Logaritmalar toplandığı zaman içleri de çarpılıyordu. O zaman ben ne diyeceğim? Logaritma 2 tabanında aç soner parantez 1 bölü 2 2 bölü 3 kaça kadar? 15 bölü 16'ya kadar olan kesirleri çarpıyorum. Sağ yatık sadeleştiriyorum. Logaritma 2 tabanında ne yaptı? 1 bölü 16 yaptı. 1 bölü 16 nedir? 2 üzeri eksi 4'tür. Buradan da ne gelir cevabımız? Eksi 4 gelir diyebiliriz. Bu da 11. sorumuzun cevabıydı. Hadi bakalım. Bunlar hep bak mesela bunlar hep götürme modelli sorular. 12. Toplam sembolü sormayı da bilir. Toplam sembolü de verebilir.
Peki bakalım. 1'den 63'e kadar yaz bakalım diyor. 1 verdin kök 2 eksi kök 1. 2 verdin kök 3 eksi kök 2. Alt alta yazınca daha güzel gözüküyor. 63 yazınca kök 64 eksi kök 63. Sonra bunları topluyorsun. Çat çat sola yatık. Yok sağa yatık. Bunlar birbirini götürüyorlar. O zaman ne oluyor? Kök 64 eksi kök 1. Yani 8 eksi 1'den de ne yapacağımız 7 yapıyor diyebiliriz. Bu da 12. sorumuzun çözümüydü. 16 dersek toplam 4 sorumuz kaldı bu testin sonuna gelmek için. Hadi bakalım. Şimdi x 1'den 8'e kadar k. Stop. Senin değişkenin ne kardeşim? X. Sen kime değerler veriyorsun? K'ya. Sabit sayı bu. O zaman sen 1'den değil mi? 1'den 8'e kadar her defasında K'yı toplayacaksın. O zaman orası 8K yapacak. Mesela senin burada değişkenin ne? Y. Ama sen burada ne yazıyorsun? K artı 1. Oo, o zaman diyorsun ki 1'den 5'e kadar kaç tane? 5 tane. 5 tane K artı 1'i topluyorsun. Bu da 83 yapıyor. Bunu dağıtıyorsun. O zaman 13K artı 5 eşittir 83. 13K eşittir 77, 78. K o zaman kaç geldi? Soner Hoca'nın uğurlu sayısı. Bir de kaçıncı soru? 13. soru. 13, 6. Niye 13, 6? Çünkü 13 Haziran doğumluyum. Çok basit mantık yani. Tam bir Türk işi yani. Çok böyle bir şey değil yani. Ne yapayım ya? Megalomanım. Kendimi seviyorum. Ne yapayım ya? Olacak o kadar. İnsanlar kendini sevsinler. Denklemin kökleri x1 ile x2. O zaman bak şimdi buraya yazıyoruz. Ha, dersin başında bunu anlatmıştım. K'ya 1 veriyorsun. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2'nin toplamı 3'müş. Yani payda eşitlerseniz ne olur burası? Kökler toplamı bölü kökler çarpımı yapar değil mi? Payda eşitlerseniz. Buraya x2, buraya da x1 yazarsanız. O zaman burası ne geldi? Kökler toplamı. Yani m artı 1 bölü 3 geldi. Kökler çarpımı ne geldi? 7 bölü 3 geldi. 3'ler birbirini götürdü. Ne oldu? M artı 1 bölü 7 geldi. Kaça eşitmiş bu? 3'e mi? 3'e. O zaman buradan içler dışlar yaparsanız m kaç gelecektir? 20 gelecektir diyebiliriz. Doğru cevabımız için bu da 14. sorumuzun çözümüydü. Geldik 15'e. Son iki sorumuz. 15. sorumuzda bize diyor ki K1'den n-1'e kadar AK artı 1 n kare artı 5n'miş. Bu biraz karmaşık anlatmış derdini. A7 artı A8. Bak şimdi K'ya 1 verdin. O zaman burası ne yaptı? A2 yaptı. 2 verdin A3 yaptı. N-1 verdin AN yaptı. Bu da neye eşitmiş? N kare artı 5n eşitmiş. Şimdi A7 artı A8 istiyor. O zaman mesela ben burada N'e 8 verirsem A2 artı A8'e kadar olanların toplamı bulurum. Yani 8'in karesi artı 5 çarpı 8. Peki 6 verirsem bu sefer de A6'ya kadar olanları bulurum. O zaman 6'nın karesi artı 5 çarpı 6. Şimdi buradan bunu çıkarttığınız zaman o zaman 6'ya kadar olanlar toplamı çıkınca ne kalacak elinizde? A7 ve A8 kalacak. Peki bakalım o zaman burası ne yapıyor? 64 40 daha 104. Burası ne yapıyor? 36 30 daha 66. Bunu çıkardığınız zaman ne yaptı? 38 mi yaptı? Evet, 38 yaptı. O zaman cevabımıza geldi gördüğünüz gibi A7 artı A8. 38 geldi. Bu bir dizi değil ki. Sadece böyle bir şey ifade etmiş. A7 ve A8 demiş. İlla ki birinci terim olacak diye bir kaydı yok. Biraz önce söylemiştim, toplam sembolünün diziyle bir alakası yok sadece. Tamam mı? Geldik 16'ya, dersimizde son sorusuna. Denklemi kökleri x1 ile x2, hatta bak bundan da bahsettim. Mesela k'ya 1 ver. Adamın bir önce söylediğini anlamaya çalışalım. X1 çarpı fx1 artı x2 çarpı fx2. Yani sen diyor ki bak senin fonksiyonu mu diyor. Şimdi 1 yazarsan f1 ne yapar? 8. 2 yazar. İşte bu fonksiyon. Tamam. Köklerini bulalım biz bunların. O zaman nedir o? X kare eksi x eksi 12 eşittir 0'dan bir kökümüz 4. Bir kökümüz kaç gelir? Eksi 3 gelir. O zaman yani x1 4, x2 de eksi 3'müş. O zaman nasıl olacak? 4 çarpı f4 eksi 3 çarpı f eksi 3. Bizden vatandaş bunu istiyor. O zaman f4 nedir? Buraya yazarsak 4, 4 kere 3 12, 17. Burası 17'dir. Eksi 3 yazarsak burasına eksi 3, eksi 9'dan eksi 4 mü yaptı? Burası eksi 4 yaptı. O zaman 4 kere 17 40, 68 eksi artı 12 yapar. Topladığınız zaman da kaç geldi? 80 geldi diyebiliriz. Bu da 16. sorumuzun 4. testimizde son sorusunun çözümüydü. Ve böylece dizilerde ilk 4 testi tamamladık. Şimdi sıra geldi dizilerde aritmetik dizi ve geometri dizi ile ilgili sarı testlere. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.